Ashab-ı kiramın doğurup büyüttükleri çocukların gündemi Medine'nin gündemiydi. Şimdi Medine sokaklarında oyun oynayan çocuklar büyüklerinin gündemiyle yaşadılar. İki yaşında kılıç oynamaya başladılar. Üç yaşında ok attılar. Beş yaşındayken mızrak oyunu oynadılar. Çünkü mescide gidiyor, cihatla ilgili ayet iniyor. Eve geliyor babası tarladan yorulmuş, hazırla benim yayımı, okumu hazırla, yarın Resulullah cihada çıkacakmış diyor. Yani çocuk anasını dinliyor cihat, babasını dinliyor cihat, komşunun cihat, öbür ev cihat, orada şehit var, burada kolu kopmuş bir gazi var. Yani çocuk hangi yöne baksa Medine'nin gündemi yerden göğe kadar Allah'ın dini. Bu kadar din gündemli, arşla bağlantılı gündemi olan bir şehirde çocuğun Allah'ın dininden başka bir şey düşünmesi mümkün değil ki. Nitekim ashab-ı kiramdan sonra bozulan ya da kalite kaybeden diyelim, bize göre bozulma yok çünkü ortada. Kalite kaybeden nesil İran'ın fethinden sonra kalite kaybetti. Çünkü İran'la sınırlar kalkıp tek devlet olunca İran'daki medeniyet, kültür Müslümanların içine de sızdı. Bilhassa İran'dan e, bugünkü Irak ve Suriye'ye akın akın e, on binlerce aile göç etti. Bunlar işte e, İslam'a ısındılar, ısınıyorlar derken kültürlerini de beraberinde getirdiler. Medine'nin o ayetli, hadisli, abdestli, cihatlı, e, cennetli, cehennemli vesaire arş-ı alanın gündemi yere inmiş haliyle Medine'deydi. O gündem farklılaşınca nesilde farklılık ortaya çıktı. Bu çelişki nerede biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi baba kendisi gibi otuz kırk yaşında, elli yaşında veya yerine göre yetmiş yaşında adam kendi ekranıyla camiden geldikten sonra maç seyrediyor. Ondan sonra iki saat uyduruk haberleri seyrediyor. Ondan sonra arkadaşlarıyla oturup ekonomik palavraları tekrar ediyorlar. Çocuğunu da sabahleyin hocaya gönderiyor Kur'an öğrensin diye. Çocuğun evinde Kur'an gündemi yok. Camide bile Kur'an gündem değil. Camide bile orman haftası, sokak temizliği, sadece cemaat çıktıktan sonra beş on dakika İslamiyet diye bir şeyler çocuğa anlatılacak. Çocuk onları afaki bir gözle dinlemek zorunda. Toplumun gündeminde olmayan bir bilgi çocuğa verilmek isteniyor. Bu elli yaşında bir insanın bir uçak tamir atölyesine götürülüp bu motoru sök, bu uçağın kanatını tamir et denip birden böyle bir teknolojiyle karşı karşıya bırakılması kadar Uçuk bir örnek. Yani Medine sokaklarında arşın gündeminin aynen yeryüzünde uygulandığı, meleklerle ashabın yarış ettiği, şehadetin, gaziliğin, Allah yolunda infakın, baba geliyor, mesela çok enteresan ashabın gündemini konuşalım. Sahabi geliyor, kadını, çocukları bahçede çalışıyorlar. Bahçe demek tek rızık kaynağı demek. Çocuklar, çocuklar diye bağırıyor babası. Buyur diyor hanımı, çıkın diyor, başkasının bahçesindesiniz diyor. Ne demek başkasının? Babalarımızdan kalma bahçe değil mi bu bize diyor. Sattım diyor. Kime sattın? yedi yüz kat değer veren birisi vardı, sattım onu diyor. Allah yolunda infak etmiş. E bekle mahsulü alalım da öyle satarsın. Yok. E kazmamızı alalım. Başkasının tarlasından ne alıyorsunuz? Kazmayı da oraya bıraktırıyor. Şimdi böyle bir babanın çocuğunun bankada hesap açtırması mümkün mü? Bir de bir aile düşün. Ne Türk lirası, ne Rus lirası, ne İngiliz lirası var adamda. Ama döviz kurlarını sürekli izliyor. Hiç kaçırmıyor. E var mı dövizin? Yok. Sana ne? Sana ne bu dövizden? Niye izliyorsun bunu? E, put bu. Put. Yani ruha sinmiş, döviz olsa da olmasa da, güzel gördüğü bir artistin resmine bakıp teselli bulduğu gibi, dolar, euro haberlerine bakıp indi bindi onları izleyerek dolardı, boşalırdı filan diye böyle onunla teselli buluyor. Şimdi ondan sonra da çocuğa diyor ki oğlum Allah'ın kitabını ezberleyeceğim, benim oğlum hafız olacak inşallah. Sen öyle beklersin kıyamet sabahına kadar senin. Sen Kur'an'a muhafız değilsin ki oğlun hafız olsun. Yani ashab-ı kiramın bu ikinci ayrıntısı çok önemli arkadaşlar.